Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün 7000 yıl öncesinden kalma oyuncak sepetimin içinde ne var? Sizle birlikte buna bakacağız. Açtım. Bu Çako arkadaşlar. Bunu ben çok seviyordum. Küçükken hala seviyorum. Şimdi ayıcık. Burada dursun. Bir Squishmallow'umuz var. Şu şekilde bunu arkadaşım bana hediye etmişti. Böyle. Çok tatlı bu da. Bunu çok seviyorum. Şöyle alalım. Burada bir tane daha Squishmallow'umuz var. Bunu İspanya'da McDonald's demiştim. <laughs> Orada verdiler. Büyük birliği bitiremiyorum diye. Ben hala çocuk menü alıyorum. Evet. <laughs> Bu şekilde bunu vermişlerdi. Burada Venüs bebeğimiz var. Bunu anneannem benim için yaptı. Bir tane atiği var. Bu şekilde. Bunun içinde duruyor genelde. Venüs. Bu oyuncaklarına isim vermeyi severim. Chelsea. Chelsea diyorum ya. Charlie. <laughs> Şu şekilde. Sonra bunun ismi yok. Bunu da doğum günümde halam benim için almıştı. Saçları gördüğünüz üzere çok güzel. <laughs> Bu şekilde. Çok güzel. Evet. Burada şöyle bunların adını bilmiyorum. Böyle çubuk gibi kafalı, kafalı çubuk gibi bir şey var. Bir tavşan, bir de ayıcık mı bu ne bu? Evet, ayıcık sanırım. <laughs> Bunlar. Koyacak yer kalmadı. Şu tarafa koyayım. Bunu da babaannem benim için yapmıştı. Bu şekilde kuyruğu var. Adını kar tanesi koymuştum herhalde, evet. Evet, ben bunu aramıştım. Yaprak benim bebekliğimden beri çok sevdiğim bir oyuncağım. Yaprak. Ay ben seni aradım o gün bulamadım. Çok korktum. Çok tatlı değil mi? <laughs> Çoğu yere bununla gittim. Sonra bu açılmış bu da. Neyse. Böyle bir bez var. Ne alaka bilmiyorum. Bir tane daha Squishmallow'umuz var. Bu da sanırım Steve'di. Öyle bir şey. Şunun içine koyalım. Bunu da yine küçüklüğümde halam bana hediye etmişti doğum günümde. Şöyle. Bunların adı ne bebek? Bir şey bebek olur galiba. Hatırlayamadım.
Şöyle dondurmalarımız var yine oyuncak. Şöyle hop. Burada da ay. Dur. Bunlar şekilde külahlı dondurmalar. Bunlar çubuklu dondurmalar. İki çikolatalı bir karamel gibi bir şey var. Gösteremiyorum, şöyle göstereyim. Bunlar evet bayağı eski. Aa, bunu da babam vermişti bana. Panda. Çok bir şey yok aslında. Başka bir tane mor oyun hamurum var. Sonra şu şekilde ben bunu yapmıştım ama içinde su vardı ve biraz ne var bilmiyorum. Fosilleşmiş, iğrenç olmuş. Dursa şurada bunu atacağım. Şöyle bir kapağı da burada. Heh. Biraz tamam. Şöyle sol ayakkabı var. Bunu da almıştık. Kalmış burada. Çok kullanmıyorum. Arkam o kadar dolu ki. Ha, bu da şu. Kako bu nerede? Orada. Hemen göstereyim size. Bunları oyuncak sepetimin üstünde duruyordu. O yüzden şey yapmadım. Bu Kaoko. Çok güzel bir kokusu var şekilde. Bu kartı kendisi. Şöyle alayım. Ay ters tutuyormuşum. Baby Paws. Bir ara çok şeydi. Böyle emziği. Gözü açılıyor emziğinin. Şey yapınca falan biz de almıştık işte. Tamam. Hallettik. Susturdum. Steven arkadaşlar. Nereye koydum onu? Heh, Steven. Ay tutamadım. Steven. Bunun için bunu nereden almışız? Bu Türkiye. Neyse. Hatırlayamadım. Son birkaç bir şey kaldı. Bir de benim oyuncak sepetimin içine kinetik kum dökülmüş biraz. Aa, bu da çıkmış. Atlama yapayım. Di kendisi. Bunu yere koyayım. Artık yer kalmadı. Neyse. Böyle bir şey var. Bilmiyorum. Bir de şu var. Şu ikisi. Şöyle bir baharat şeyleri. Ben bunlar niye benim oyuncak sepetimde bilmiyorum. Koyalım. Burada lollipoplarla. Lollipoplar evet ama şey oyuncak. Lollipop. Lollipop. Bunlar. İki tane daha vardı. Bunlar neredeler bilmiyorum. Bir fırça var abi, temizmiş. Ben bunu bilmiyordum. Yatağıma attım.
Şu şekilde bir kalem var. Dondurma şeklinde. Son olarak da kinetik kum var. Bedava kinetik kum kutusu bence. <laughs> Oyuncak sepetimdekiler bu kadar da. Ha, bir de şunları göstereyim. Bir dakika. Bunlar şu anda aslında viral hala. Tahmin edin bakayım. Tahmin edin. Göstermeyeceğim. Bir tanesinin ucu gözüktü ama. Tada! Lavabolar. İki tane. Nasıl düz oluyor? Heh, böyle. Biri de pembe. Bu Have a Seat, bu normal. Bunlar var. Bu şekilde. Açılımını neden çekmedim? Çünkü dayanamayıp yolda açtığım için. <laughs> O yüzden. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kinetik kum kutumu da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.